Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Doğum günün çok kutlu olsun abi.
Kızım dedik ki bugün bayramı açacağız dedik.
Dün bayramdı.
Bersu tamam da yani ben geçmiş, ne yapayım, şarkıyı mı değiştireceğim? Geçmiş bayram, geçmiş bayram diye yani.
Kutlu olsun doğum günün.
Arkadaşlar Bersu'yu doktora gösterdik. O anlık gitmeler gelmeler hava değişimiyle alakalıymış. Yani böyle olurmuş, normalmiş. Birden böyle her şeyi bilir gibi oluyor, şey yapıyor ama normali bu yani şu an. Bersu, heh. Neredeyiz biz?
Evde.
Tamam, iyi. En azından onu biliyorsun yani. <laughs> Dedi ki beni yaylaya götür. Ben de şart koştum dedim. Yaylaya gitmek istiyorsan eğer dedim, ders çalışacağız dedim. Şimdi kendisi YGS'ye girecek. Ne demek YGS?
Yanlış gördüm, sevdim.
Tamam. Tamam. O başka bir, o değil o. YGS. Tamam, kendisi YGS'ye hazırlanmak istedi falan. Beni ders çalıştırdı dedi. Aynı zamanda okulu kazanacak inşallah, üniversiteyi. Ondan sonra ara tatilde de Amerika'ya gidecek. Kafaya koydu. Bayağı o İngilizceleri falan çözdü yani. Bayağı iyi şu anda. Şimdi normal bir YGS'yle alakalı matematik bakalım dedim. Hazır mısın?
Hı hı.
Tamam. Bak şimdi bak. Şurada çok tatlı bir soru var şimdi. Nerede o soru acaba? Hah. Bak şimdi matematiğin mihenk taşı bu temel. Gözünü ovuşturma ben ders çalışacak. Kaleme çat diye vurdum alnının ortasına. Beni sinirlendirme. Beni manyak ettin yani. Ali ile Zeynep konuşuyorlarmış.
Niye?
Bersu saçmalama, ne bileyim niye konuşuyor iki tane ruh hastası çocuk konuşuyormuş yani. Sen arkadaşlarınla konuşmuyor musun? Tamam bunlar manyakmış konuşuyormuş, tamam bunlar. Bu iki ruh hastası Ali ile iğrenç Zeynep konuşuyorlar, tamam.
Ne konuşuyorlar?
Bir an onu anlatıyorum zaten, onu söylüyorum, beni delirtme işte. Bir problem bu ya. Soru çıkacak burada. Bu üniversite sınav sorusu bu.
Kesin sevgililer bunlar.
Kızım sana ne iğrenç insanlardan ya. Allah belalarını versin zaten. Niye konuşuyorlarsa ben de tiskindim şu an. İğrenç Ali ile pislik Zeynep konuşurlarken Ali demiş ki senin kaç kardeşin var demiş Zeynep'e.
Sana ne?
Tamam Zeynep de sana ne dememiş senin gibi. İki tane, sen kaç kardeşsin demiş. Dört kardeş. Ali'nin iki, Zeynep'in dört kardeşi var. Kaç toplam kaç etti?
Analarına soralım.
Kızım analarına, anasını manasını karıştırma şimdi bak. Ne anası yani? Ne diyeceksin analarına?
Motherfucker.
Kız Bersu beni sinirlenme bak, o küfür diyorum sana ya.
Değil.
Who is your mother senin dediğin. Devamlı herkese deme yani o lafı. Ali'nin 2, Zeynep denen Zilli'nin 4 tane varmış. Tamam mı? Toplam kaç kardeş oluyor bunların? 6 tane, tamam mı? 6.
6.
Bu iki tane, Ali'nin iki kardeşi varsa Ali ile beraber kaç çocuk eder, kaç can eder onlar? Bak çok basit. 2 artı bir tane Ali.
Kolay ya.
Hı?
3.
Ya kurban olurum tamam. Ali 23 kişi. Ali 23 kişi. Zeynep'in de 4 kardeş varmış. Zeynep pisliğiyle beraber kaç ediyor?
4.
4. Ama 4 tane kardeşi var. Zeynep de eklenince kaç oluyor? Kızım manyak mısın? 4'e 1 eklenince 3 mü olur?
7.
7 mi?
2 aile.
Kızım ne ailesi, daha aile sormadın. 4, 2 daha, 4, 1 daha, 5, 5 kardeş.
5, 5, 5, 5.
5 ettiler. Bak 8. Toplam 8. Diyor ki akşam yemeğinde İğrenç Ali ile pislik Zeynep'in ailesine yemeğe gitmişler oturmaya. Buna göre diyor çocuklar ve anne babalarının oturacağı, anaları babaları sağ herhalde hepsinin. Allah uzun ömür versin.
Amin.
Bir yemek masası için kaç sandalye gerekir diyor. Bak nasıl güzel bir soru yalnız.
Ha, ne yiyeceklermiş?
Ha? Şimdi derdim ne yiyeceklerini de şu insanların içinde sen. Sana ne kızım ne yiyecek? Onu mu soruyor? Ne yiyecekler mi diyor. Bok yesinler yani. Ne yerlerse yesinler, bize ne? Gülme. Ne yiyecekler diyor ya. Tam öyle şöyle. Ali, Zeynep ailesi buna oturmuşlar. Kaka bok yiyeceklermiş hepsi. Bu boku yemek için diyor. Kaç tane sandalye oturmalar lazım?
Ali bok yemez.
Ali bok yemez mi? Hangi Ali ya?
Yemez.
Kızım sen Ali bu başka Ali. Senin arkadaşın okuldaki Ali değil o.
Zeynep'le sevgililer miymiş?
Allah cezanı versin senin Bersu. Tamam böyle bir soru çıkarsa da asla bak cevap verme. Hatta yırt kağıdı, ye kağıdı, çık kaç git ya.
Ben okula gitmeyeceğim.
Okula zaten seni al, keşke lütfen git ya. Allah'ını seviyorsan git.
Ali ile Zeynep sevgili.
Ali'nin de ikisinin de Allah bin belasını versin Ali'nin Zeynep'in. Al tamam. Bir şey yok. Ne var ya çok basit. Ali Zeynep, iki kardeş, dört kardeş, altı kardeş. Analar babalar ikişerden 8, 10-15 kişi otururlar yani. Bu kadar basit.
Bize niye soruyorlar?
Bize niye soruyorlar? Üniversite sınavından çıkarsın. Ara YÖK'ü sor. Bize niye soru soruyorsunuz diye. Matematik. Sınavda matematik kısmı çıkınca hemen geç.
Hı hı.
Şeye geç. Türkçe dil bilgisi falan kısmına geç. Coğrafyaya geç. Belki şansını orada tutar. Matematik sakın işaretleme. Eğer ki biri yanlışlıkla cevaplarını okursa bizi bulurlar bak. İkimizi bulup sınır dışı ediliriz bak. O kadar kötüsün yani. Sınır dışı ettirirsin. Bilmemekten de öte öyle bir cevap işaretlersin ki üzülme tamam bir şey dedim yok. Çok basit şeyler ya. 3 bir daha kaç eder diyorum. 4 4 diyorsun. Ali ne yiyecek diyorsun. Bok gitsin Ali. Bana ne Ali'den?
Tamam sinirlenme. Sen bence bak sen şeyini değiştir. Üniversite sınavına falan önce bir git dil öğren Amerikanya'da. Ondan sonra gel.
Gideyim ben yarın gideyim.
Yarın git tamam hadi.
Zaten Ali Zeynep'le
Hadi. Tamam Ali Zeynep'i al git. Babaya gidersin yarın sen. Para nerede? Şu anda zaten kapalı uçaklar. Haberi yok herhalde. Niye kapalı uçaklar?
saat 10'u geçti ondan.
Aferin, aferin. Bravo. Bersu vallahi bak kardeş katili yaparsın. Kızım her gün televizyonda ne diyorlar? Bütün kanallar ne diyor? Hani ağzımıza bir şey takıyoruz. Ne var? Ne oluyor? Niye takıyoruz?
Moda herhalde.
Moda. Tamam. Aferin. Sen moda olarak gez inşallah. Sakın seni çıkarma.
Ben de istiyorum ondan.
Neyden ya?
Maske.
Tamam alacağım. Ben sana komple maske alacağım. Demir maske ağzın yüzün hiçbir yeri görünmeyecek.
O moda değil.
Tamam. Ne alacağım? Tamam sus. 2x 2x artı y eşit 9. Şimdi bu soru değil. Y 5 diyor. X kaç diyor. Çok basit bak. 2 tane x artı y eşittir 9 da diyor. Yani y 5'miş. Y'ye 5 sen yaz. Y'ye 5 yaz. Kızım 5. Tamam ben yazayım. Y'ye 5 yazdım. 9 diyor yani. 9'dan 5'i çıkarsan 2x'in değerini bulacağız şimdi. 9'dan 5 çıkar kaç kalır?
2.
9'dan kızım.
2.
Kızım bak bu kaç?
2.
Kızım hepsi bu iki tane elim değil. Bu parmakları tek tek beni bağırttırma.
Anladım, anladım.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
8, 9, 10, 11.
9 kızım ben hayvan mıyım ben? O insanım ben. İnsanda kaç parmak olur kızım o normal insanda?
11.
11 mi? Kaç tane var kızım sende?
10 tane var bende. Çünkü ben insanım.
Ya abin hayvan mı anlamadım. Bersu beni sinirlendirme bak. Şu 9 tamam mı? 9'dan 5'i çektik. Bunu çektim. Kaç tane şey yaptı?
1, 2, 3.
Bu ne kızım?
1.
Tamam 3'e 1'i de bunu da hepsini bu hepsi bir.
Bu bir
Kesip mi koyuyor parmaklarını sayman için? Normal şuna bak. Hadi.
4.
Evet 4 ya. 2x. 2 tane x eşittir 4 ise x kaçtır? Bak çok basit. 2 kere kaç 4 eder gibi bir şey. Hadi. <laughs> Zaten söylemiş gibi oldum yani. Bersu bak üniversite kazanacağım diyorsun. İmkanı yok. Kapısını oradan geçirmezler bak. 2x 4 ise x kaçtır? Kızım neyi toplayıp çıkarıyorsun? Manyak mısın? 2 tane x bir şey yapacaksın. 2 tane x 4 ise x kaçtır? X bu ya.
4.
4 oğlum. Kızım 2 tane 4. Çarpım tam. 1 kere 1.
2.
Allah! Kızım bir kere bir, bir tane bir, bir. Oralara mı dönelim? Bersu İngilizce.
1 kere 1, 1.
Tamam lütfen biraz gel.
2 kere 2, 2.
Evet.
3 kere 3, 6.
Bir dakika, iki kere iki kaç dedim?
2.
4, iki kere, hayır iki kere iki tane var. İki tane bir, bu iki, bu da iki.
2. Tavşan oldu.
Allah'ım bana yardım et. Bak iki bu. Bu da yanına geldi, ne oldu? Bak şöyle. Bunlar kaç?
Double 2.
Double iki mi? Allah cezanı versin sen. 2 kere 2. 2 kere 2 4 kızım. İsk 2 ise, isk 2 ise 2 tane 2 4. Bu soru tamam. İnşallah bu soru sana çıkmaz ya.
İnşallah.
İnşallah. Ya da böyle bir şey çıkarsa genelde B şıkkı olur. B'yi işaretlesin. Tamam.
Tamam.
B. Hangi şıkkı işaretleyeceksin?
Ba.
B mı? Kızım ne bazı? Kaç şık var? 4 şık var. A, B, B var, C var, D.
Abacada.
Abacada mı? Kızım saçmalama. Kaç şık var?
Abacada.
Abacada mı? Kızım sen manyak mısın? Alfabe beni en baştan insanlığın doğuşundan mı ben sana öğreteceğim her şeyi? Bunları öğrendiydin Bersu sen. Sayar mısın normal A, A, 2, bana kız, beni bağırttırma evde.
A. Ba.
B o B.
B.
Evet.
C. D.
E tamam niye abacada diyorsun? Tövbe yarabbim. B'yi işaretlese ne çıkarsa B de bilmedin soruları. B en az genelde ortadaki B çıkar. Oh. Havuz problemi şimdi sen. Yapabilir misin havuzu?
Yaparım.
Hmm. Boş bir havuzun tamamını bir tane musluk. Bak havuz düşün, tamam mı? Havuz boş. Kızım ne düşünüyorsun o kadar? Bir tane boş havuz düşünce uzaklara bir şey, önemli bir şey düşün demedim ya. Sıçtı bir tane küçük havuz yani. Bak, girmedin mi yazın havuza kaç kere?
Girmedim.
Kızım girdin ya geçen. Kızım geçen yaz iki kere beni delirtme Bersu yani havuz mu? Bir tane havuz, bir tane mıslık var havuzda.
Havuzda neden musluk var?
Kızım bu problem bu yani. Havuzda mıslık tabii o.
Olmaz.
Tamam hortum var. Bir tane hortum koymuşlar tamam. Bir tane hortum çıkmış havuzda. Allah'ım yarabbim. Bir tane hortum tek başına 8 saatte dolduruyor havuzu. 8 saatte yani havuz komple doluyor. Bunu zaten çözersen bence ne bitti?
Gün bitti. Gün bitti. Ne zaman yüzeceğim?
Kızım hasta mısın sen? O anlamda değil. Yüzmek için doldum problem bu. Soru bu. Yüzmeyi ver bir dakika.
Soru yanlış.
Soru yanlış mı? Bir saniye bir bakalım, bir okuyayım ben de. Bir musluk, bir tane şey hortum tek başına 8 saatte, ikinci hortum tek başına 12 saatte dolduruyorsa havuzu. Havuzun dibindeki üçüncü hortum dolu havuzun tamamını 24 saatte boş. Buna göre havuz boşken 3 musluk. Bizim havuzcunun adı neydi ya? Cemalettin abi miydi havuza bakan?
Tuvalettim.
Ver bana telefonu. Bas Cemalettin abi ara da onu ver.
<clears throat> Ne saçma ya. <clears throat> Alo. Ha, Cemalettin abi, Tanzer Bey. Sağ ol, sağ ol. Bersu'yla ders çalışıyor. Sağ ol. Allah senin de yardımcın olsun da. Abi bir şey soracağım. Bir havuzla Yok bir şey olmadı havuza ya. Havuzun bir soru var da bir havuzun boşsa havuz. Hayır abi boşalmadı havuz falan. Normal havuz duruyor. Öyle bir şey değil mi? Genel bir şey. Cemalettin abi bir dinlersen bak. Boş bir havuzun birinci musluk tek... Havuzda musluk ne? Sen Cemalettin abi görüşüyor musun kızım? Bunun ikiniz de... Tamam Cemalettin abi tamam. Yok bir şey tamam. Hadi havuzuna çık. Tamam. Hadi sağ ol. Siliyorsun Cemalettin'i bunu. Engelle sil.
Havuzda Mustafa.
Sen Cemalettin abiyle görüşüyor musun aralarda? Konuşuyor musunuz? Bu ne aynılık ya? Diyor ki o musluk ne arar havuzda diyor. Allah'ım ya Rabbim ben nereye düştüm ya Rabbim ya. Tamam bu havuz problemini sonra ben sonra bakacağım ona. İngilizce kelime öğrenme. Ben önceden geri zekalı gibi buraya not çıkarmışım. Seninle çalışayım diye. Önce bak kelimeleri öğrenmen lazım. I neydi I?
Ay.
I. B. Neydi?
Sen.
A. I.
Ay.
Ben I demek.
Tamam sen o zaman.
İngilizcesi. Sen you.
Ben de you.
Ben you, sen I. Hayır. Kızım Allah canını almasın ya Bersu. Ben I. I ben. Normal I ile alakası yok bak lütfen.
I, sen, you, ben. Sen dedim.
Heh. Hayır kızım I ben I. You sen.
Tamam sen, senin olsun tamam.
Ha, tamam onları sonra kendin geçeceksin. Kelime bilgisi. Birine bir şey teklif edeceksin yolda. Amerika'da yürüyorsun.
Evlenme teklifi
Bir evlenme teklif edemezsin sen şu anda. Sakın bak. Seni gönderemem ayaklarını keserim bak. Hayır. Bak.
edeceğim.
Bersu senin amacın nasıl edeceksin evlenmek? Ne diyeceksin?
Benimle evlenir misin?
Al evlenirler. İnşallah gidip de böyle kötü bir mahallede yap da seni mahallenin gelini yapsınlar seni. Mahallenin gelini gez bütün. Tövbe Allah'ım yazdıysan boz ya Rabbim. Amerikalarda öyle mahalle gelinleri falan. Çaki gibi bir şey oldun. Yemin ederim çaki gibi oldun ha. Teklif etmek çok önemli bir laftır. Offer. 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 Normalde offer diye yazılıyor ama R'yi yutuyoruz. Amerikalılar R'yi yutuyor. Yut bakalım R'yi.
Yuttum.
Afiyet olsun ha. Su da iç. Kızım öyle yutmayacaksın. Gelir misin buraya? Bersu vallahi delirtme beni.
Su iç dedim.
Sütünü mü iç dedim?
Su iç dedin ya.
Ama öyle yutma, öyle yutma değil kızım. Salak salak hareketler yapma. Offer. Yani söylememek yutmak. Her şey yutmak o anlamda değil yutmak. Tamam bende hata var öyle. Söyle bakalım. Teklif etmek. Offer.
Oha. Oh.
Kızım bak yine Japonca'ya bağlama. Oh fuck dedi. Ben oh fuck mı dedim? Ofa.
Oha.
<laughs> Allah oldu. Buna şey yaptım bak. Okey. Kibar mesela, kibar. You are not polite.
Kibariye çok severim.
Kızım kibari başka bir şey. Önce kibarı öğren, kibar diyorum. Kibarı öğren. İnsanlara mesela must, meli malı. Must, olmalı, meli malı. I must, I meli malı. Yani ben bunları öğreteceğim sana. Şu an çok izah edemedim. You must be polite. Be olmak. Mesela B diye yazılır, olmak o. Onlar şimdi senin çok normal öyle bakma. Polite, kibar. Söyle bakalım abine mesela kibar ol. You must polite. Ya da sen sadece normal polite de bana. Polite, polite.
Light mı oldu?
Light değil. Kızım light değil. Po'su var başında. Light başka bir şey.
Polite.
Polite.
Polar.
Kolay mı?
Bana polar alalım.
Yesus hasta mısın? Ne polar? Bunları nereden çıkardın poları? Tamam alırız polar. Boş ver. Bak ne geçti oradan az önce? Kuş. Ne kuşu o?
Ben mi yokum?
Kızım işte kuş, hayvan gibi kuş geçti ya büyük. Neyi mi yok? Herkes gördü onu. Kör adam istedi. Ne geçti oradan kuş? Ah ah der. Ne o? Kak kak.
Güvercin.
Kızım güvercin kak kak mı der? Normal siyah. Böyle kak ah ah. O ne hangi kuş o? Kaklayan?
Karga.
Vay çok şükür. Karganın İngilizcesi. Crow. Buraya bak tamam gitti karga. Crow.
Kro.
Crow değil kızım. Crow sensin. Crow.
Kro.
K. V de V.
Ah.
Crow de.
Ara.
Başına sonuna koy. V.
Vrok.
Vrok. Tamam. Sen vrok de buna. Senin için ayrı lügat açacağım. Karga. Bersu. Vrok.
Vrok.
Tamam. Sen vrok de inşallah anlarlar seni. Seni anlayanı zaten ben böyle alıp başımın üstüne tac edeceğim. Şimdi bak sen nasıl bir kızsın?
Güzel.
Bak onu biliyorsun aferin. Güzellik. Beauty. Beauty. Ben bunu dersin biraz.
Fiyafiyim.
Tükür ya. Bak diye tükür yani. Kızım tükürme. Beauty değil. Ben sana mi diyorum? Beauty.
This way.
Ha? Bu ne? Ben böyle hareketler yap normal. Kızım vallahi seni kaçırırlar Amerika'da bak. Başına işler açarsın. Sakin ol tamam bir şey demedim. Güzellik hadi bir beauty tamam. Yok şey. Bu iti. Ay, it değil yani. Beauty. Neyse. <clears throat> Şimdi biri sana bir şey yaptı Amerika'da geldi çantanı çaldı. Suçlamada bulunacaksın mesela Amerika'da. Accuse. Accuse diye yazılır. Okunuşu accuse. Accuse. Suçlamak.
Öküz.
Kızım o hayvan normal bizim Türkçedeki öküz. Öküz mü diyorum ben? A ile aküz. Aküz. Biraz kır onu. Öküzü kır biraz.
Okuyuz.
Kır, öküzü biraz kır. Öküz.
Okuyuz.
Öküz. Tamam sen öküz de. Sen ona da öküz de. Kalem nerede? Tamam Bersu burada öküz olsun. Çok güzel. Bak şimdi. Canına yandığımın yani bir orada çok sevdiğim mesela dönerci abimle tanıştım Amerika'da, New York'ta. Canına I have burned. Yanmak. I have burned to your life. I have burned your life. Life can, hayat. Yani can gibi düşünelim onu. I have burned your life diyeceksin. Canına yandığımın. Tamam, dönerciye böyle de senin gırtlağına çalsın şeyi. Bıçağı. Sakın deme dönercilere. Ben dönerciye öyle örnek verdim. Seni falan görüp I have böyle saçma sapan bir şey olur yani. Şimdi zamanlar öğreteceğim sana. I, you, we, she, it, he, she, it, we, they.
It, şimdi it.
It. Sadece aklında kalan it değil mi? Tamam. It'e gelmedik daha. B. Türkçe ben, sen, o. Zamanlar. Biz, siz, onlar. Say, ben.
Unuttum.
Bersu daha salise oldu, saniye mi? Bak, hız, tamam sakin yapacaksın bak. Zamanlar B, S, O, tekiller bunlar. Yani tek insanlar, yalnız, zavallı insanlar üçlü. B, S, O. Biz biraz daha kuvvetli, yani eğleniyoruz. Siz, işte siz de takılıyorsunuz falan. Onlar, kalabalıklar yani. Böyleyiz ben.
Bizi döverler onlar.
Öldürürler bizi. Hele seni görürlerse hepimizi paramparça ederler. Ben de onlarda olsam, ben de seni görsem gelir seni şey yaparım. Şaka yapıyorum, bir şey yapmam. <clears throat> Şimdi say ben, sen, sen.
Ben.
Kızım ben, bu elinle, bu ben ya, bu kendim ben ya.
Ben.
Ben senim. Sen kendine ben mi diyorsun?
Sen ben misin?
Diyorsun ne diyorsun? O anlamda değil yani. Ben kendime vuruyor mu kendime? Ben benim.
Sen ben misin?
Hayır ben benim. Ben. Sakin ol. Ben tamam ben sen değilim. Ben kendinin üzerinde yap. Ben. Çok güzel ben.
Ben.
Sen, ben sen. Sen bana.
Sen.
Tamam sen bana. O. Üçüncü tekil o.
O.
Tamam o. Şimdi çoğul şahısa geçiyoruz. Biz. Biz.
O da gelsin.
Kızım kim sıçtı?
O da
Küfrettirme beni. O kim ya? Tamam onu da çağır. Tamam gelsin. Biz olalım da. Çağır.
Biz.
Biz. Where are you from?
Kızım kimle konuşuyorsun?
Tanıştırayım, yabancıymış arkadaş.
Bersu beni saçma sapan hareketler yapma, bırak şunu.
Tanışıyoruz.
Hı?
Motherfucker!
Kız! Kızım lan kusura bak. Kızım manyak mısın? Beni de boşlukta konuşturuyorsun ya. İyice delirttin beni, yapma lütfen. Vallahi psikolojim bozuldu ya. Biz onu sistem çıkar onu. Biz yok.
Don't cry. Don't cry.
Don't cry mi? Kızım bırak Allah aşkına. Nasıl konuşuyorsun onunla? Kim o İngilizce konuştun? Benimle konuşamıyorsun da. Kim o?
Erkek arkadaşımı ağlattım. Yeni tanışmış.
Erkek arkadaşım var ha. Nerede şu an? 30 santim mi? Yerde mi? Anlamadım. Niye orada?
Oturuyor ya.
Ha oturuyor bir de. Tamam onunla çalışıyorsun hadi. Ne diyor? Ne yapıyorsun kız yanında kafana çalar mı cilveli mili? Yürü git lan! Yürü git!
Beautiful'ı anlattı.
Ya benim sinirimi bozmayın.
Dedi ki beautiful'sun, beautiful'sun.
Betefesin, betefesin, tıfılsın sen de. Ağzını burnunu dağıtırım neredeyse bak. Manyak şey. Çık git. We, she, we, she, they. Ama we, biz, they, onlar. Neyse. Ne diyordum ben? Çok basitçe bir kelime. Bir insana tebrik ederim. Çok önemli bak. Amerika'da bir şey oldu ve bir insan tebrik edeceksin. Congratulations. Et bakalım.
Congratulations.
Salak. Kimse o salak arkadaşın o da bilmiyor yani o salak. Oraya mı geçti şimdi o salak? Ne diyor?
Senin abim bilmiyor bir şey diyor.
Onun canına okurum. Nerede o? Bir çıksın. Yiyorsa çıkmayın neredeyse. Hayali arkadaş. Beni bir hasta ettin beni ya. Gerçekten hasta. Yapma Bersu, vallahi psikolojim bozuldu.
Koşma düşersin.
Koşuyor mu şu an? Kızım neresi? O ne ya? Ne oldu?
Abi vallahi o vurdu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben gidiyorum ya. Kim sen bana vuramazsın. Kim vurdu lan benim kafama?
Seni sevmemiş.
Allah'ım sen günahlarımı af, ben gidiyorum.
Ne?
Hay manyaklar! Sakın benim bir daha beni sakın aramayın. Ben gidiyorum.
Gece rahat uyumasın o diyor.